Çalışmanızın yazıcı çıktısını almak için File menüsünden Print with Preview seçeneğini tıklayın. Burada Position bölümünde çalışmanızın kağıt üzerinde bulunacağı konumu belirleyebilirsiniz. Center Image seçeneği çalışmanın kağıdın ortasına basılmasını sağlar. Scale Fit Media seçeneği çalışmayı kağıdın tamamını kaplayacak şekilde büyütür. Show Bounding Box seçeneği belirlemiş olduğunuz ayarlarla çalışmanın kağıt üzerindeki görünümü için bir ön izleme sağlar. Scaled Print Size bölümünde ise baskı boyutunu değiştirebileceğiniz seçenekler bulunur. Şimdi Print'i tıklayın. Photoshop, Windows varsayılan olarak kullanılan yazıcıyı otomatik olarak seçecektir. Çalışmanızda bulunan tüm renkler baskı alındığında kağıt üzerinde çıkmayabilir. Bu gibi renklerin yazıcı tarafından en yakın tonlara indirgenmesi için Source Space bölümünden Document, Untagged RGB seçeneğini tıklayın. Print Space bölümünde bulunan Profile kısmı baskı standartlarını belirler. Tüm seçeneklere karar verdikten sonra Print'e tıklayarak çalışmanızı yazdırabilirsiniz.